Tam şaşırıyorsun bakıyorsun. Ya diyor bizim Cübbeli Hoca diyor. 30 senedir dinliyor. Bizim Veysel Kartal abi diyor bana. 30 senedir diyor seni takip ediyorum. Ta nereden? Yavuz Selim'den diyor. O zaman da diyor sana diyor Yavuz Selim'in imamı takmıştı diyor. Ta o zaman da biliyor. Daha ben çocuktum. 12 yaşında kürsüye çıktım. Adam işine gelmeyince iki imam vardı. Biri Ömer Hoca'ydı, Allah rahmet etsin. O Arap imamıydı. Efendi Hazretleri onu hep imamlığa geçirirdi. Bir imam daha var. O hala yaşıyor. Kötüler çok yaşar. Onun da bir tutam sakalı var. Bir tutam sakalı var. Bizim efendinin baş düşmanı. Hiç sevmez. Hala buralarda gezer. Bir tutam da sakallı. Ondan sonra beni de şimdi efendinin talebesi bildiği için uyuz oluyor. Bunu vaaz ettirmeyeceksin diyor. Ya 12 yaşından başladılar benden mücadeleye. Ondan sonra ben de diyorum kıyamete kadar cihat devam edecek kürsüden. Teravih. Yavuz Selim dolu. Ondan sonra orada uğraşıyoruz. Çocuklar uğraşıyor. Beni konuşturmama. O da onu bana anlatıyor. Veysel abi dün şurada karşılaştık da. Diyor ben oradan beri takip ediyorum diyor. Ama ben şimdi sana ona soruyorum. 30 sene hiç beni ağladığımı gördün mü kürsüde? İşte bak ben hiç ağlayamıyorum. Onun için benim ihlasım az. Şimdi bu ağlayanlar, bu bir tanesi peygamberi anlatıyormuş. Bu yeni yani, bu burada Türkiye'de olanlardan bahsediyor. Ondan sonra peygamber anlatırken öyle ağlıyormuş, öyle ağlıyormuş. Ondan sonra adam diyor ki ya bu adam çok ihlaslı diyor. Peygamberi anlatırken hüngür hüngür ağlıyor. Ondan sonra ne yazmış? 3 tane Muhammed var demiş. İkisini ters çevirmiş İsmini. Ondan sonra orada diyor Şifa-i Şerif, Kazı İyaz Hazretleri'nin kitabıdır Şifa-i Şerif. Şifa-i Şerif'e diyor ben bunu reddi olarak yazdım. Ondaki rivayetlerin çoğu palavra diyor. Şifa-i Şerif öyle bir kitap ki kimin başında hangi bela varsa, hangi ağır hastalık varsa, hangi geçmez dert varsa Şifa-i Şerif'i okusa mutlaka şifa bulur. Şifa-i Şerif'i Osmanlı'da, Ali Haydar Efendi babamız da bütün alimler her dersin başında Şifa-i Şerif'ten okurlardı. 600-700 sene. Şifa-i Şerif böyle bir kitap. Hep Resulullah Efendimizin büyüklüğünü anlatıyor. Resulullah anlatırken ağlayacaksın. Sonra Resulullah'ın büyüklüğünü anlatırken de o kadar değil. O dediği gibi değil. Bu rivayet çürük, bu rivayet zayıf. Resulullah'ın metheden kitabı bütün yaralayacaksın. Ben bilmiyorum. Böyle bir ihlas anlayışım yok. Evet. Onun için de tabii ki millet nereye bakıyor? Ya ağlamıyor bu adam. Bunda ihlas yok. Bu hep güldürüyor. Ama bu hele bunun sohbetinde millet güle güle hele ilim meclisi olmaz diyor. Halbuki bizim üstadlarımız hep güldürüyordu. Eğer ben arada sizi güldürmesem sizi şu saate kadar burada tutmak mümkün değil. Çok az böyle mübarek birkaç evliyanız var. Bunlar oturursun. Ağlasan da oturur, gülsen de oturur. Ama ekseri gençler var, gençler. Bunlar arada bir gülmek isterler. Bunlar yoksa sıkılır. Efendi Hazretleri ne yapardı?
Bir fıkra anlatayım da uykunuz kaçsın. Böyle sohbetin ortasına fıkra anlatırdı. Anlatmaz mıydı? Güzel. Şimdi bu iş sünnettir. Latife vardır. Güldürme vardır. Bu buranın ilim meclisi olmasına mani değildir. Siz bunu anlayan insanlarsınız. Niçin? Ben de biliyorum ağlatacak rivayetleri. Ama bu milleti devamlı da ölüm, kabir, ağlamak falan birkaç hafta sonra kimse kalmaz. Adam beni düğününe çağırdı. Nereliler demeyeyim, oralılar olursa darılır bana. Bütün kavmu kabile toplandı. O zaman Efendi Hazretleri Beykoz'da vardı. Ben de gemiyle Beykoz'a geçeceğim Sarıyer'den. Düğün vaazı yapacağız, oradan oraya geçeceğim. Ya kadınlar erkekler de beraber ama araya perde çekmişler. Perde çektikleri için ben de vaaza <laughs> başladım. Ben de o zaman muktezai hale göre konuşmayı çok bilmiyorum. Yeni vaaza başlamışım ya. Hani imam cami ne kadar büyük olursa imam bildiğini okur hesabı. Ya biz burada düğündeyiz. Hani onu düşünemedik tabii. Cehennemleri falan. Azap, gazap gidiyorum. Ya şimdi durur yürüyorum. Kadınlardan ağlama sesleri geldi. Kadınlar çabuk ağlar, çabuk güler. Onlar o bazı radyatörler vardır ya. Geç ısınır, geç soğur. İşte erkekler öyle. Erkekler geç ısınır, geç soğur. Erkeği zor ağlatırsın, ağlattı mı da durdurmazsın. Bir şey de yapar yani. Hareket gereği. Şimdi kadınlar hemen ağlar, hemen de birden gülebilir. Yani bu hepinizin başındadır. Görürsünüz bu olayı, yaşarsınız. Kadınlardan ağlama sesleri gelmeye başlayınca falan ben de biraz kendime geldim falan. Neyse ondan sonra zaten efendi sohbet edeceğiz. Hadi arkadaşlar düğününüz mübarek olsun, Allah hayırlı yapsın. Çıktım gittim. Ondan sonra biraz daha ağlamışlar. Erkekler de yavaş yavaş gözleri dolmuş. Benim götüren arkadaşım diyor ki yahu diyor biraz durdular durdular. Sonra birbirine dediler ki biz neredeyiz? Dediler ki düğündeyiz. Dediler niye ağlıyoruz? <laughs> Dediler aa ulan görüyor musun bu hocayı? Geldi düğünü cenazeye çevirdi gitti. Dedim mübarek adam sen de dedim. Halil abi var bizim muhasebeci Halil. O götürdü beni. Efendiye haberler getirirdi gazetelerden. O hoş adamdı. O muhasebeci Halil. Dedim sen de beni ne götürdün dedim. Ben bildiğimi anlatırım. Düğüne de gitsem hani cenazeye de gitsem hani. Ama şimdi biraz bir şeyler daha öğrendim. Düğüne başka konuşuyorum, cenazeye başka konuşuyorum. Şu anda tabii biraz fazla bir şeyler biliyorum. Ha şimdi adam şimdi hep ağladığı zaman bir ağlar, iki ağlar, sonra da der ki çok moralimiz bozuluyor. Karı evde der ki bana bak, sen bu hocadan geldiğin zaman cenaze gibi gelir.
Hiçbir yerin kıpırdamıyor. Sende efendim gülme yok, şu yok, bu yok. Gitme bir daha bu hocaya de. Vallahi karınız da göndermez ya. Onun için neşeli olalım. Yine çıkalım, gülelim gülelim. Eve meve de pek belli etmeyelim vaziyetimizi. İçin için ağlayalım kardeşimiz. Bizim derdimiz büyük. Biz için için ağlayalım. Geceleri tenhada ağlayabilirsek ne mutlu, ağlayalım. Teheccüde ağlayabilirsek ağlayalım. Ve racülün zekerallahu haliyen, arşın gölgesine girecek 7 zümreden birine dahil olalım. Tenhada Allah'ı hatırlayalım. Fefâzat ayna, kimsenin görmediği yerde ağlayalım. Ha, bunu yapabiliyorsak Rabbimize hamd edelim. Ama milletin içinde de tabii olabilir. Bir insan kendini tutamaz, bir ağlama gelir. O illa gösteriş demek değil. Bütün ağlayan hocalar efendim numaradan ağlıyor demiyorum, haşa. Öyle çok güzel hoca efendiler var, ağlıyorlar, hisleniyorlar. Ha bu kabiliyet bazı yaratılış, hissiyat, duygusallık meselesidir. Ama ben peygamberi anlatırken ağlayacaksın. Ondan sonra peygamberin hiçbir olağanüstülüğü yoktur diye bütün mucizelerini inkar edeceksin. Ben bu sahtekarlığa karşıyım yani. Yoksa ağlayan hoca efendiler tabii ki vardır. Allah Teala onların hizmetlerini mübarek etsin yani. Bazı insan duygusal olur, anlatırken dayanamaz. Ben şimdi demeyin öyle ki ben bütün ağlayan hocalara demiyorum bunu. Yanlış anlamayın. Fitne çıkarırsınız sonra. Öyle bir şey demedim. Ama çelişki, peygamberi o kadar seviyorum ki ağlıyorum, ondan sonra bütün mucizelerini inkar ediyorum. Bu olmaz. Bu ne periz ne lahana turşusu.